Evet, Bursa'dan devam ediyoruz. Bursa çok güzel bir yer. Ve şaşkınlıklar yaşayarak devam ediyoruz. Çünkü Bursa'da IT'nin, bilişimin bu kadar gelişmiş olduğunu bana birisi İstanbul'da söyleseydi inanmazdım. Şimdi efendim çok güzel bir hanımefendiyle beraberiz. Kendisinin birçok şapkası var. Bunlardan bir tanesi öğretim görevlisi olması. Sonrasında da yapay zeka üzerine çalışan bir firmanın yöneticisi olması. Hanımefendinin adını ben ezberleyemedim, kusura bakmayın, kendisi söylesin. Evet efendim, biz kiminle müşerref oluyoruz?
Merhaba, ben Doktor Gül Çiçek Zengin Bintaş.
Evet efendim.
Endüstriyel tasarımcıyım. Aynı zamanda da tasarım ve yazılım yapan bir firmanın ortağıyım. Ve Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde de akademisyenim, öğretim üyesiyim.
Peki efendim, endüstriyel tasarım derken mezuniyetinizden başlayarak bugüne kadar yaşadığınız birçok sorun vardır, öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü birkaç endüstriyel tasarımcı arkadaşım var. Telefon tasarımından tutun da koltuk tasarımına kadar bir sürü işi yapıyorlar ama yaşadıkları sıkıntılar var. Kendilerini anlatmakta sorun çekiyorlar, malzeme bulmakta sorun çekiyorlar falan gibi. Bunları biraz anlatır mısınız?
Şimdi tabii endüstriyel tasarım ve yazılım deyince acaba nasıl bir birleşim noktası var? Bu bir soru işareti oluyor. Aslında endüstriyel tasarım ve yazılım birlikte çalışmaları gereken iki disiplin. Çünkü yazılımcılar, yazılım geliştiriciler kodlar yazar ama bu kodların kullanıcı odaklı olup olmadığını, müşterideki karşılıklarını algılayabilmeleri endüstriyel tasarımcılar belirler. Bir arayüz tasarımı.
Evet, burada kilitlenen bir nokta var. Söylediğiniz şu, müşteri talepleri dediniz.
Evet, evet, evet,
Müşteriden gelen talepler ve o ürünün kullanılır olması.
evet.
Bunu açıklar mısınız biraz?
Şöyle, biz endüstriyel tasarımcılığı olarak özellikle yapmış olduğumuz tüm tasarımlarda kullanıcının beklentilerini iyi analiz etmek istiyoruz. Çünkü kullanıcının beklentilerini karşılayan bir ürün geliştirmezsek, bir yazılım ürünü de olsa bu, eğer kullanıcı odaklı olmazsa, karmaşık bir arayüze sahipse, kullanıcının isteklerini karşılamıyorsa o yazılım, o ürün başarısız olur. O yüzden kullanıcı ne istiyor, müşteri ne bekliyor, bunun analizi de çeşitli yöntemler var tasarımın içerisinde. Bu yöntemlerle biz kullanıcının beklentilerini analiz ediyoruz.
Peki Bursa'da insanlara bunu nasıl anlatıyorsunuz? Yani İstanbul gibi gelişmiş bir kentte bile meslektaşlarınız büyük sıkıntılar yaşarken siz Bursa'da insanlara nasıl anlatıyorsunuz bunu?
Aslında biz Bursa'da hani herhangi bir yazılım firmasında böyle bir kullanıcı arayüzü tasarım ya da müşteri odaklı araştırmalar yapmıyoruz. Biz kendi firmamızda yazılım ürünleri geliştiriyoruz. Şimdi biz tasarımcıyız derken aslında endüstriyel tasarım da yapmıyoruz. Biz otomotiv sektöründe saç kalıp tasarımı, fikstür tasarımları yapıyoruz. Bu tasarımlar Aston Martin'den McLaren'e, Audi'den Ferrari'ye kadar, Fiat'a kadar tüm firmaların kullandığı tasarımları, mühendislik tasarımlarını Biz de bizim gibi bazı tasarım mühendislik firmaları yapıyor. Şimdi biz %90'a varan ihracatla çalışıyoruz. 2023'te de %90 ihracat yaptık.
Yüzde kaç efendim?
%90 ihracat yaptık, evet.
%90.
Avrupa'ya ihracat yapıyoruz. Ve ana otomotiv sanayicilerin de mantığıyla çalıştığımız için aslında bir üreticiler ne bekliyor, tasarımda nasıl verimlilik sağlarız, hangi yöntemler geliştirilmiş, birazcık da Avrupa'daki beklentileri ve Avrupa'daki teknolojileri öğrenme fırsatımız oldu bu ihracatla birlikte. Biz de Avrupa'ya yönelik oradan da örnekler alarak kendi sanayimizin de ihtiyaçlarını ortaya koyarak çeşitli yazılım ürünleri geliştirdik. Mesela tasarım sürelerini %35 kısalttık. Tofaş bizim bu konudaki en büyük müşterimiz, referansımız. Büyük ana otomotiv firmalarına çalışıyoruz yazılımlar konusunda. Şu anda da güncelde devam eden, hatta Ocak 2024 itibariyle başlayacak olan gene otomotivde saç kalıp tasarımı üzerine tasarımdan üretime verimli yönetim sağlayan, altında yapay zeka destekli veri madenciliği olan bir programda geliştiriyoruz.
Peki efendim şunu soracağım. Yani böyle elinizde sihirli bir değnek mi var? Birdenbire Tofaş'a dokundunuz. Büyük bir kar çıktı ortaya.
Yaklaşık 20 yıllık bir firmayız. Aslında sihirli değnek yok. Biz Tofaş'a bir iş yaparken bile ondan fazla kez gittik, kendimizi anlatmış olduk. Aslında buradaki odak nokta azimdir, vazgeçmemektir başarının altında yatan nokta. Bir de tabii çalışma motivasyonu, çalışan arkadaşların, ekibin uyumu bu konuda. Bizim inovasyon tarafındaki gelişmelerimiz, çalışanın isteklerini anlayabilmemiz, onların taleplerini karşılayabilmemiz aslında başarının altında yatan en temel sebep olarak söyleyebilirim.
Peki şimdi birkaç handikap var burada benim gördüğüm. Bir tanesi bir, yani söylemde böyle olması gerekiyor. Bir taşra kentindesiniz, Bursa'dasınız. Her ne kadar İstanbul kadar gelişmiş olsa da. Artı yazılım sektöründesiniz, artı kadınsınız.
Evet.
Bunları bu kombinasyon içerisindeki zorluk nedir ya?
Aslında dezavantaj değil. Bursa'daki tek dezavantaj nitelikli personel bulma dezavantajı var. Yoksa iş bulma açısından herhangi bir dezavantaj yok. Belki otomotiv sektörünün kalbi olduğu için bir sıkıntı yaşamıyoruz ama biz şimdi şirket olarak savunma sanayi üzerinde de çalışıyoruz. Savunma sanayide yazılım çalışmaları üzerine de çalışıyoruz. Bir yerli CAD programı geliştirme üzerine zaten biz bunu geliştirmiştik yerli CAD'i. Yerli CAD dediğim bilgisayar destekli tasarım programı ki bu ülkemiz için çok çok önemli, yazılım dünyası için çok çok önemli. Şöyle düşünün, ülkemizde kullanılan tüm yazılım ürünleri yabancı menşeli. Türkiye'nin herhangi bir yazılım ürünü yok ve burada bir CAD programında Türkiye'ye herhangi bir ambargo geldiği durumda bırakın otomotiv, savunma sanayi, makine sanayi gibi en katma değeri olmayan sanayiler bile herhangi bir iş yapamayacak duruma gelecekler. O yüzden çok çok önemli. Burasını ben bir dezavantaj olarak görmüyorum Bursa'da olmayı. Evet, nitelikli personel konusunda biraz sıkıntı, herkes İstanbul'a gitmek istiyor ama bu artık dezavantaj denilen nokta avantaj olmaya başladı. Çünkü İstanbul'daki hayat pahalılığı biraz daha bu tarz illere insanların yönelmesini aslında yönlendirdi diyebilirim. Kadın olarak hiçbir avantaj yaşamadım. Hatta az kadın olmanın da bu konudaki ben avantajını yaşadığımı söyleyebilirim. Çünkü pozitif ayrımcılık var. Böyle sektörde bizim gibi kadınlar daha fazla ön planda olabiliyorlar. Daha fazla öncelik verilebiliyor.
Peki efendim, az önce yazılımcı ihtiyacı, yazılımcı kaynağının yoksunluklarından bahsettiniz.
Evet.
Genel olarak Türkiye'de ve dünyada da sorun aynı şekilde devam ediyor. Siz buna bir çözüm öneriniz var mı?
Bence karar vericiler, karar merciler özellikle yazılım konusundaki teşviklerde farklılıklar getirmeliler. Örneğin yazılım sektöründe çalışacak olan personellerin, erkeklerin askerlik muafiyetleri olabilir. Ya da yazılım yapan firmaların tamamen vergisel teşvikleri, vergi muafiyetleri olabilir. Yani bir ULTEK'te ya da Ar-Ge merkezi olmadan bu tarz muafiyetler olabilir. Yazılım teşvik etmek adına, yazılımda daha fazla eğitim almaları adına çeşitli belki parasal, finansal destekler sağlanabilir. Bunu söyleyebilirim. Ama tabii şu da var. Evet, personelde sıkıntı var ama yazılım sektörünün devlet tarafında genel olarak desteklenmesi için avantajları da var. Biz mesela şirket olarak 11 tane Ar-Ge projesi yaptık TÜBİTAK ve KOSGEB destekli olarak. Yani hepsi de yazılım projesiydi ve hepsinde tam destek aldık. Hani devlet bu tarafı destekliyor. Biraz daha belki personeli teşvik etmek adına şeyler olabilir, destekler olabilir.
Peki efendim, meslek hayatınız boyunca sizden istenen tasarımlarda en ilginci hangisiydi? Ya bu ne biçim bir şey, ben bunu nasıl yapayım dediğiniz oldu mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, endüstriyel tasarım meslek disipliniyle mühendislik tasarım, yani saç kalıp tasarım, bir otomotiv tasarım biraz daha farklı olabiliyor. Aslında bu nasıl bir ilginç tasarım dediğimiz bir nokta olmuyor. Bu ne kadar zor, ne kadar karmaşık bir tasarımmış dediğimiz oluyor. Çünkü bir tasarımın içerisinde 500'den fazla belki standart parça kullanmanız gerekiyor. Çok teknik detaylar var. Orada zorlandığımız konular oluyor. Ama hani bu nasıl bir tasarımmış dediğimiz herhangi bir konu şimdiye kadar olmadı.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.